Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün köpeklerimle beraber bir bağ evi turu yapacağız.
Köpeklerimizi tanıtalım mı?
Bunlar bizim köpeklerimiz. Bu köpeğimizin adı Safiş, yani Safinaz. Bu köpeğimizin adı da Pakize. İkisi de kız arkadaşlar, kafanız karışmasın.
Evet, bu da bizim bağ evimiz. Burası Eskişehir Karabayır Bağları.
Evet.
Şimdi Masal bize ektiği fidanların nasıl büyüdüğünü gösterecek.
Şimdi arkadaşlar ilk önce şu fidanı göstermek istiyorum. Bunu kuzenimle beraber dikmiştik. Henüz şu kadardı. Gördüğünüz bir gibi evet.
Ama evet, kocaman oldu. <laughs>
Yanında da minik ağaçlar çıktı.
Evet, daha da yaprak verecek.
Evet. Şunu da sınıf arkadaşlarım geldiğinde hep birlikte dikmiştik.
Evet. Ve buradaki çam ağaçlarını da kim dikti?
Bu iyice büyüdü. Dedem ve dayım dikti.
Evet.
Arkadaşlar bu çam ağaçlarını diktiklerinde henüz şu tahta kadardı bu çam, çam ağaçları.
Evet, çok küçüktü. Birazdan ne yapacağız? Bu kozalakları toplayacağız.
Kozalakları toplayacağız.
Bütün bunları biz küçükken dedenle birlikte ekmiştik. Şimdi sıra masalda. Yeni yeni fidanlar, ağaçlar ekme sırası masalda, değil mi?
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.